Mahmudu Bajo'nun menajeri, "Biz Beşiktaş'la tamamen anlaşmaya varmıştık. Geriye sadece uçağa binme aşaması kalmıştı. Ancak oraya doğru yola çıktığımızda, bize biraz beklememiz gerektiği söylendi. İşte o anda bir şeylerin ters gittiğini anladım. Ardından çok zaman geçti ve Avrupa'nın dört bir yanından kulüpler onunla ilgilenmeye başladı" dedi. Taraftar tepkisi 20 yaşındaki ön libero, 3,5 milyon euro bonservis bedeliyle Kızılyıldız'a satıldı. Gambiyalı futbolcuyla 30 Haziran 2029 tarihine kadar mukabele yapıldı. Beşiktaş'ın Bajo ilgisi ortaya çıktığında özellikle sosyal medyada büyük tepkiler yaşanmıştı. Birçok taraftar, onun Beşiktaş kalitesinde olmadığını belirtmişti. Merak ediliyor yönetim ise imza aşamasına geldiği futbolcudan vazgeçti. 1.85 boyundaki orta saha oyuncusunun Sırbistan Ligi'nde nasıl bir performans göstereceği merak ediliyor. Kızılyıldız yönetimi, ondan bir süre faydalandıktan sonra yüksek bedellerle satmayı planlıyor.